Kaybettiğin her şeyin içinde olduğu bir kutu verilse ve sadece bir şey alabilseydin neyi alırdın? Çok güzel bir şey bu. Kaybettiğim her şeyin içinde olduğu bir kutu verilse zaten. Kaybettiğim her şey o kutuda olacağı için. İçinden de bir şey almazdım. Kaybederim sonuçta tekrar. Kutuyu alabiliyorsam dursun, kapalı bir halde dursun. Ama şöyle bir sorulara bakıyordum da nelere cevap versem diye. En cevap veremeyeceğim soruyu seçtim. Evet. Bilmiyorum ya, kusura bakma. Yani ama eczacılık önemli bir meslek. Sonuçta ilaçlarımız falan hep eczacılar tarafından veriliyor ve ilaçlar da bize, değil mi? Yani biraz sen de bir <laughs> destek. Sen bir ayı olsan, Bediş'te kışın yetişen bir bitki olsa Bediş'i görmek için kış uykusuna yatar mıydın? Güzel bir soru. Ondan sonracığıma bugün de Bediş'te 5. yılımız. Tebrikler.
Güzel değil mi?
Ben hacklendim mi? Bu sorular niye bana geliyor? MasterChef'e ne zaman katılıyorsunuz?
Niye ki?
Neden olabilir?
MasterChef'e katılmak için.
Ben bir anlayamamış olabilirim. MasterChef. Hiçbir şey belli değil mi?
Canım.
Evet ya, Invisalign kullanıyorum da dişlerimin üzerinde o plakanın oturması için gerekli şeyler var, çıkıntılar var. Tedavi bitince o çıkıntılar çıkacak. Peki ben niye şu an plağımı takmıyorum? Çünkü şimdi vergiler dahil mi? Değil mi? Bunu bir öğrenmek lazım. Çünkü biz vergi mükellefi olduğumuz için sevgili Musa, biliyorsun vergisini verenler var, vermeyenler var. Bu işin %20 KDV'si var. Yıllık gelir vergim var. %40 muhtasarı var. Ondan sonra tabii muhasebeye verdiğim bir gider oluyor. Kurumlar geçici vergim var. Geçici gelir vergisi var. Bunlar önemli arkadaşlar. O yüzden sanırım kalan 20.000 TL'den <laughs> bahsediyorsun. Tamam o zaman. Artık görüşürüz. Güzel de sanki şey yaptık. Bir süre geçirdik. Bu sorunun cevabını en iyi kim bilir? Bilmiyorum. Şaka bulamadım. No thanks diyorum.